Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hayırlı cumalar. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Biz evdeyiz, çocukları bırakıp geldik. Bayağı bir saat 7'den beri uyanığız kızlar. Şimdi kendimize bir şey tost yapıyoruz yemek için. Evinden kendime. Bugün inşallah sandalyelerim gelecek. Koltuklarımdan önce sandalyelerim geliyor kızlar. <laughs> Sandalyeler 4 pazartesi günü sipariş verdim gece. Bugün cuma, bugün geliyorlar çok şükür. İşte çok mutluyum. Bu sandalyeleri alan adama da yazdırdım Halit'e. Hani gelip bugün alsın diye. Adam hem sandalyeleri götürmüş olur. Hem de onun da işine yarıyor sonuçta sandalyeleri tamamlamak. He annem ah. Adam hem sandalyeleri götürmüş olur kızlar. Hem de benim sandalyeler için yer açılmış olur. Bakalım saat 11 ile 3 arası gelecek diyor. İnşallah güzel çıkar vallahi. Çok mutluyum. Keşke koltuğum da gelseydi. Annem. İnsan bazen gerçekten çok pişman ediyorlar Türkiye'den bir şey sipariş ettiğine. Verilen sözler tutulmuyor. Verilen tarih asla tutulmuyor. İnsanı bildiğiniz zor durumda bırakıyorlar kızlar. Çünkü şimdi koltuğum gelmesi lazımdı. 6 hafta oldu. Yok bayram tatili, yok o yok bu dendi. Ve koltuğum gelmedi hala ve daha hala üretimdeymiş. Yani siz bırakın gelmeyi, koltuğum bitmemiş kızlar. Bence çok saçma bir şey. Her şey bence planlı olması lazım. Nasıl ki diyorsanız tam bayram tatiline giriyoruz. Ya önce bitirin, bayram tatilinden önce aldığınız siparişleri bitirin ya da o sipariş verdiğiniz insana deyin ki ya arkadaş kardeş bir bak tatil var araya, tatil bayram giriyor. 6 haftaya bitmez. Ne bileyim 8 hafta 9 hafta bulur. Onu söyle, o da yok. Ben yazmasam koltuğum ne zaman bitiyor diye hiç tatil olduğunu bile söylemiyorlar. Gerçekten teslimat 4 ile 6 hafta arası diyor. Benimki herhalde bir 10 haftayı bulur. Yapacak bir şey yok. İnşallah tek dileğim güzel gelir koltuğum. O kadar beklediğime değer. Çünkü bazen böyle sinir krizi geçiresim geliyor. Evin içini toparlayamıyorum. Şu küçücük koltukla kaldım.
Sandalye, bakın her şeyimi hallettim. Her şeyimi koltuktan sonra hallettim. Ve insanlar yazıştığımızda yok abla yaparız, yok bu böyle, yok şu şöyle, iyi olur, güzel olur. Tabii her şeyi hallederiz filan. O kadar insanlarla güzel yazışıyorlar ki insanlar güvenmese bile güveniyor. Hani diyor ya tamam bu adamlar yapıyor işi filan. Ama maalesef bugün tam 6 hafta yak. Cumartesi yarın tam 6 hafta olacak sipariş vereli ve ödeneli. Ondan önce sipariş verildi 2-3 gün. Ama işte git parayı yatır öde derken neyse ya boş verin. Kapatın konuyu. İnşallah bu ayın sonuna kadar üretim biter ve öbür aya da gelir. Gelmezse gerçekten aslında düşündüm koltuğu iptal edip başka bir yerden sipariş etmeyi de. Neyse artık kızlar, yapacak bir şey yok. Demek ki bizim şansımıza da hep böyle bir şeyler çıkıyor. Demek koltukta da öyle bir şey olacakmış. Neyse ben şimdi evine bir kahvaltı yapayım, sonra görüşürüz kızlar. Kızlar biliyorsunuz ben bu şeylerimi sattım. Ve şimdi temizleyeceğim güzelce lekelerini. Şu, zaten çok güzel temizlenen bir kumaş kızlar. Şu lekeleri çıkarayım. Bakın hiç leke tutmuyor. Ondan sonra temiz bir şekilde vereyim sandalyeleri. Yarın gelip alacaklar. Ha annem. Tamam. Temizleyeyim güzelce. Ha. Lekeleri çıkarayım şöyle. Çünkü adamlar sonuçta para verdi ve bu ne? Boya yapmışlar kızlar. Durun şuraya bir silmem lazım. Kızlar şimdi bakın güzelce lekeleri sildim. Böyle sildikçe daha leke çıkıyor. Ama lekeleri silip güzelce süpüreceğim. Şuradaki lekeleri hep çıkardım. Ya kumaş yönünden çok iyiydi kızlar. Hani hiç ve hiç leke tutmuyor. Hani lekeler 2-3 gün olsa bile, bakın 2-3 gün olsa bile tertemiz çıkarıyordu ve şu an Sleepy ile siliyorum. Bakın şuradaki lekeler hemen çıkıyor.
Bakın şuraya. İşte insanlar bir şey alınca temiz olsun. Çünkü ben de temiz isterdim. Çünkü sonuçta para veriyorlar kızlar. Ve kimsenin hakkına girmek istemiyorum bu konuda. O yüzden dedim temizleyeyim. Çünkü çocuklu ev ve her an leke, her türlü leke yapıştırabiliyorlar bakın. Kızlar şöyle güzelce topladım masalı, yani sandalyeleri temizledim. He annem, evet gördüm. Burayı da boşalttım. Yeni sandalyelerim için hazır. Hem de öbürküler de tertemiz oldu. Gönül rahatlığıyla verebiliriz. Kızlar müşterileri de buraya koydum. Hani çocuklar yine kirletmesin diye. Bunlar da Halit'in bitmeyen malları ve panellerimiz hala takılmadı maalesef. Şu müşterileri Allah izin verirse bir biterse panelleri takacak inşallah. Ama gördüğünüz üzere bir sürü daha sineklik var ve kelada da var. Allah bereket versin gerçekten. İsyan etmiyorum ama <laughs> onlar bitince inşallah benim panellerim de takılır da. Tabii panellerin de bir anlamı yok. Bu koltuk böyleyken. Bu sandalyeyi buraya koydum. Çünkü oraya sığdıramam diye. O doğru dursun. Kızlar bakın. Şu taşları görüyor musunuz? Waschmaschine, Geschirrspüler içinde bunlar. Paket elimden açtım. Hep döküldü kızlar. Ne güzel tuz dolduracaktım Geschirrspüler'ımı. Aman hep iş çıkarıyorum kendime, yemin ediyorum. Kızlar tuzumu doldurdum. Biraz döküldü. Bir tane de şu Mittel'den koydum. Ve temizleme ayarını alıyorum. Ve şu an makinemi çalıştırıyorum. Temizlesin makinemi. Öyle kızlar. Sandalyelerim daha gelmedi maalesef. Kızlar ben hemen saçlarımı yıkadım ve şu ilaçtan, polma ilacı şuraya sıktım ve buralara sıktım. Bu kalpler için ve buralara. Biraz böyle einwirken yapsın, sonra güzelce durulayacağım kızlar. Saçlarımı hemen şöyle bir düz fön çektim. Fönler o yüzden biraz kabarık duruyor ama bugünlerden cuma dedim yıkayayım. Şu aynama bakın, aynamın haline. Çocuklar var ya, bildiğini sanki bilerek su atıyorlar, anlamadım yani. Böyle de çok kabarık durunca yüzüm çok geniş durdu kızlar. Neyse. Kızlar şaka gibi alıp buraya koymuşlar paketi ve bakın paketin üstündeki şeyleri.
Görüyorsunuz mu? Hep yırtık. Yani şaka gibi evdeyim tüm gündür ve hiç läuten bile etmediler. Hiçbir şey yapmadılar ama arayıp şimdi şikayet edeceğim. Gerçekten edeceğim çünkü burada 6 tane sandalyeyi nasıl taşıyacağım ben? Yani Allah var ya, yemin ediyorum saat 12'de yani sırf 5 dakika gittim çocukları alıp geldim ki hiçbir şey yoktu. Şimdi komşum söyledi aşağıda paket var diye isimli. Ve dışında yani düşünün başka birisi alıp götürse hiç kimsenin haberi olmayacak. Ve bunlar bayağı da ağır. Ben bunu nasıl sığdıracağım, yukarı taşıyacağım bilmiyorum. Kızlar bakın bir tanesini montaladım. Size de göstereceğim sonra. Bakın. Şöyle duruyor ve aşırı modern duruyor. Sadece birkaç yerine çizik çıktı. O da benim şansıma hep böyle yerleri, hep böyle bir şey alınca zaten çizik çıkar. Normal zaten. Ama onlar gözükmüyor kızlar. Bence bayağı hoş. Parasına göre de iyi. Ama sadece çok sinir oldum gerçekten postacıya. Hepsini ben taşıdım. Elini kesersiniz evinin Esila. Gözüne sokarsın bıçağı.
Anne ben kapı yapıyorum.
Hayır. Vallahi 6 tane var. 6 tanesini de montalayacağım Halit gelesiye kadar ama kumaşı falan aynı benim sattığımın kumaşından. Güzel yani. Bakın kızlar çizikleri size göstereyim. Hani bayağı bir çizikleri var. Live daha çok güzel gözüküyor. Şimdi de paketten çıkarırken hep kontrol ediyorum. Yani tam biliyorum siyah mat ama sonuçta daha şimdi açtım şeyinden. Bakın kutusundan ve çıkmıyorlar. Hani sattıklarım bile daha temiz. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok. Hepsi böyle çizik çıkarsa da artık yazarım. Mühim derim hepsi çizik çıktı birkaç tane bakın. Siyah olduğu için çok çabuk belli oluyor. İşte siyahın kötü yanı da bu. Kızlar 2 tane montaladım bile. Şimdi çocuklar buraya ev yaptı. İkinci kartonda sıra. Bu bayağı dolu. Bunda 4 tane çünkü var. Bunları da şimdi yavaş yavaş montalayayım. Saat 3.30'a geliyor. Sonra saat 5'te arkadaşlara gideceğiz kızlar. Güzelce ayırdım kızlar bütün parçaları. Ve bunları da yapayım hemen. Sonra biter.
Kızlar kendime bir tane daha kahve yaptım. Son kaldı 3. <laughs> Vallahi yoruldum kız, kollarım ağrıdı. Bir sürü şey takılıyor, bir de o ona geçiyor. Bunu şunu şuna takmam lazım. Oturağı buna takmam lazım. Sonra bunu da buna takmam lazım. Yani tam iyi güzel yapıyoruz da yani yorulduk yani. Biraz pause yapalım. <laughs> Ama güzel olacak kız. Kızlar bakın. Sandalyelerim bitti çok şükür. Saat 5'i 10 geçiyor. Yok 10 var. Ve sandalyelerim bitti. Ben şimdi güzelce bir üstümü giyineyim. Ve hazırlanayım kızlar. Halit de geldi şimdi. Şunları falan topladım. Ondan sonra oturmaya gideceğiz. Çok şükür bitti. Kızlar ben hemen üstümü değiştirdim çünkü o boyunlu kazak beni mahvetti.
TV'ye bakabilir miyiz?
Hayır aşkım, daha şimdi de baktınız. O boyunlu kazak beni mahvetti kızlar gerçekten. Yoruldum. Yoruldum dediğimde şu parmaklarım ağrıdı o vidayı çevire çevire. Son bir tanesini zaten Halit'le yaptık. O geldiğinde tam yaptık kızlar. Neyse şimdi Halit hazırlansın sonra gideceğiz. Çünkü saat 5.30'a geldi. Orada görüşürüz yani 6'da orada olmamız lazım. Kızlar her zamanki gibi Halit yine tank yapıyor. Ben de hemen Aldi'ye uğradım ve çiçek falan aldım. Çilek aldım. Birkaç bir şey aldım. Çocuklar yesin diye orada. Bir de eli boş gitmeyi sevmiyorum biliyorsunuz. Bu kez tulpe almadım. Papatya aldım çünkü çok güzellerdi. O yüzden dedim onları alayım. Daha güzel. Sera da benim gibi tulpeyi çok seviyor ama papatya almak istedim. Papatya, tulpe de vardı aslında ama dedim papatyalar çok güzel duruyordu. Size gösteririm birazdan zaten.
Öyle olduğu zaman hani bu şey olduğu zaman Sanierung olduğu zaman Abdichten falan mecbur.
Arkadaşlar şimdi Seda'ya geldik ve bize böyle pizza hazırlıyor kendisi.
Ciao.
Okay.
Ama Schraube o kadar zedelenmiş ki çıkmıyor.
Pizza,
Senin scheißegal, jedes Mal.
Nereye monte edildi? Böyle miydi?
Kızlar biz şimdi yemeği yedik, bulaşıkları da yıkadık dermişim. Yani Hayati sağ olsun.
Kocam yıkadı bulaşıkları.
Şu ekmekleri bir poşete mi koysak?
Ya.
Dass sie nicht Ding werden. Und çay demleyelim o da.
Çay. Şeyin içine attık
Çöp etmişler. Bana bir poşet versene Schatzi.
Ne vereyim?
Poşet bunları koyayım.
Dur ben. Hangi poşete koyabiliriz onu?
Artık böyle güzel rahat rahat çekebiliyorum. Çünkü bu da bloggerim. Bunun adı da Seda Hayati. YouTube'da abone olursanız çok mutlu oluruz yani. Kendi de influencer olduğu için kolaylıkla çekebiliyorum. Çekinmeden. Ver yavrum o sığar.
Hepsi sığmaz ama oraya.
Pressen ederim biraz.
Bir tane daha vereyim mi?
Warte mal.
Ja. Wird nicht passen.
Vay.
Ha, oldu mu?
Logan'ın, evet, biraz yukarı kaldır kanka. Heh, iyi.
İyi mi?
Evet. Evet, tipimiz kötü de.
Egal, bizim tipimizi kim takıyor?
Ne bu yandı? Bir şey koktu.
Yok. Ya, yanık kokusu mu var?
Ya, ich sag ya.
Ich glaube, weil er sıcağın içine hani geri koydu ya.
Aynen olabilir.
Ondan olabilir.
Kızlar, bu evde de koltuk var. Çok rahat ediyorum birisine oturmaya gidince ve koltuk olunca. Değil mi? Kime gittim lan? Birisine gittim. Onların da koltuğu var ya, oturuyorum, yayılıyorum lan.
Kime gittin hala ben?
Ich glaube Eltime, ach so ya, Eltime uğradım ben. Halit beni Eltime bıraktı. Hani hallerine geldi ya o. Und die wohnt in der Eupenstraße.
Geschirrspüler yer var mı?
Artık şey bulunca, koltuk bulunca oturuyoruz. Bizim koltuk olmadığı için evde.
Acaba bu Topf buraya sığar mı?
Wie viele Zitronen willst du noch eine tun?
Ja, das riecht gut.
Bence tüm let's go.
Sığar mı sence buraya kız?
Sığdırırız. Oder wir tun das darauf und den Topf da rein.
O oraya sığmaz diye düşünüyorum. Çorbanın dibi kalmış maşallah.
Kızlar çok güzel bir pasta yapmış kendileri. Birazdan onu da gösteririz.
Aynen. Şu Waschbecken attı.
Hiç story atmadık lan.
Evet.
Neyse, kahveyle atarız.
Dıkılmaktan. Kızım. Aşkım.
Bunlar nasıl çalışıyor?
Bakayım bebeğim hadi.
Bakalım bir.
Aa, onun komandası var ama nerede? Bir dakika.
Ya da
Hadi bakalım. Çok güzel bir soru. Evet.
Hoca ama uygulamaz. Kızlar, bulaşık şurada bir şey var, onu yıkayayım bari.
Jetzt gehen wir.
iPad oynamıyoruz. Nein, wir spielen das da Umut.
Ich suche mir ein Spiel aus.
Yağlandı ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lack bir şey olmaz değil mi?
Evet kızlar, şimdi çay koyuyoruz.
Wow, tipim acayip.
Hele ben maşallah tükürelim kendimize.
Ve maşallah ungeschminkt.
Biz çok doğal insanlarız yani. Ha annem.
Anne.
Zuerst aufräumen, ondan sonra, tamam mı? Önce toplayın, sonra oynayın.
Evim
Pizza bayağı kaldı kızlar ama yapacak bir şey yok artık. Çocuklar acıkırsa atıştırır yani. Ist ja wurscht.
İnşallah.
Wie hast du das gemacht? Bunu nasıl yaptın?
Zwei.
Neyi?
Bunu?
Wasser Kaputt.
Uyu böyle.
Geht vielleicht ver telefon yapayım.
Bir saniye. Evet kızlar bakın. Burası girişi ve çok güzel. Tabii mum yakmış. Çok güzel kokuyor. Ve aşağısı led. Aşırı güzel duruyor kızlar bakın. Burada bir tane daha ayna var. Şurada bir poz mu alsam kız? Evet kızlar bakın senelerdir bayıldığım duvar. Maşallah çok güzel duvar var.
Such dir mal die Nummer 7, mein Schatz.
Şimdi bize bir şeyler hazırlıyor. Çünkü çok açız.
Gözümüz doysun değil mi?
Şey gelmedi çünkü yetmedi. Kızlar size biraz spam vereyim mi? Benim aldığım koltuk da inşallah gelirse bir gün.
İnşallah.
Birkaç ay sonra belki buna benziyor. Yani buradan size biraz spam vermiş olurum.
Her şey olmaz mı?
Biz de geliyoruz işte.
Bismillah.
Sex dese ama öyle bir şeyi var yani.
Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ja.
Birden aç.
Bak şu anda hiperaktif. Esila da öyle o.
Evet abi.
İyi olmuş kız.
Bence de.
Bunlara bir hafta bitmiş o zaman.
Kostet mal Fadime.
Hadi.
Hadi dans et. Hadi.
Utanıyor, weil wir alle schauen.
Ya utanma.
Biraz daha.
Canım. Bir tanem.
Bugün biz später.
Wir bleiben zu Hause.
Und dann.
Das war's.
Bak.
Evet arkadaşlar bir rondede Seda'yı kazandım.
Aber nur knapp.
Kazandım.
Kazandım az önce.
Kazandım.
Az önce ben kazandım.
Kazandım.
Nein, nur ein.
Şimdi Umut'la Esila oynuyor.
Sonra ben girip Prinzessin Geld bebeği alacağım.
İnşallah.
Aslan.
Hadi Esila. La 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 la. O Esil dans. Dans.
La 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 la.
Lenken.
O evinik.
La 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 la.
Hadi Esila, Umut kazanıyor.
La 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 la.
Kızlar buraları da böyle bıraktık ama birazdan toplarız artık. Şimdi oturduk.
Ben öndeyim, öndeyim ben. Anne, anne.
Yo, beşinciyim. Beşinciyim Esila'nın annesi ya. La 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 la.
Televizyonda bir çek.
O
Anne.
Kendi şeyini
La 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 la.
O Anne, anne. Eslin'i bırak, ona kızar. Sonra bir de çocuğu da çektiriyorum artık diyor.
Ve ben de çekiyorum anne.
Nein, Eslini.